Peki barış içinde bir arada yaşama. Barış içinde bir arada yaşamadan kastımız ne? Bloklar arasındaki yakınlaşmayı ifade ediyor e, bu cümle. E, Soğuk Savaş döneminin iki tane sembol e, ülkesi vardı. Biri S S C B'ydi, biri A B D'ydi. S S C B Doğu blokunun temsilcisiydi, A B D Batı blokunun temsilcisiydi. E, bunların haricinde İkinci Dünya Savaşı sonrasında bağımsızlıklarını kazanan ve iki blokta da yer almak istemeyen devletler grubu oluştu ki bu devletler grubuna bağlantısızlar bloku veya üçüncü Dünya ülkeleri denilmekteydi. Bu bloka öncülük eden devletler ise Hindistan, Mısır ve Yugoslavya'ydı. Evet, Hindistan İngiltere'den, Mısır İngiltere'den bağımsızlıklarını ilan etti. Yugoslavya ise e, aslında Birinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan bir devletti. E, İkinci Dünya Savaşı yıllarında e, Yugoslavya Alman işgaline uğradı ve Alman işgalinden ülkesini kurtaran Tito daha sonra devlet başkanı oldu. Aslında Tito e, komünist bir modeli yönetimi anlayışı benimsemesine rağmen e, Rusya'dan bağımsız hareket ettiği için Ruslar tarafından dışlandı. O da çok yönlü bir pa-, e, politika takip etti ve e, yeni bağımsızlığını kazanan bu ülkelerin e, liderliğini üstlendi. Kimle birlikte? Mısır ve Hindistan'la birlikte. E, bu üç devletin öncülüğünde bin dokuz yüz elli beş yılında e, Bandung Konferansı toplandı Endonezya'da ve e, bu konferansta önemli kararların alındığını görmekteyiz. Bu konferansa bağımsızlığını yeni kazanan Asya ve Afrika ülkelerinin katıldığını görmekteyiz. E, ve burada alınan karara göre yeni devletler, yeni bağımsızlığını kazanan devletler e, gerek A B D gerek S S C B'ye karşı varlıklarını koruyabilmek için e, bu bağlantısızlar hareketi içerisinde yer almaya önem vermişlerdir. E, bu süreçte Çin ve Hindistan bin dokuz yüz elli dört yılında, ki Çin ve Hindistan e, kalabalık nüfusa sahip iki ülkeydi. Nüfuslar ile dünyada potansiyel iki büyük güçtü. Ve bunların da e, bin dokuz yüz elli dört yılında bir araya geldiklerini yöneticilerinin ve barış içinde yaşamanın beş ilkesini kabul ettiklerini görmekteyiz. İşte Çin ve Hindistan arasındaki görüşmelerde kabul edilen barış içinde yaşamanın beş ilkesine baktığımızda diyor ki siyasi bağımsızlıklar korunacak, askeri ittifaklara e, katılmayacak yeni kurulan devletler, başta kendileri olmak üzere. E, başka devletlere nedir? Askeri üs verilmeyecek, ikili ittifaklara girilmeyecek, Milli Kurtuluş Savaşları desteklenecek ki bu dönemde işte Milli Kurtuluş Savaşı'nın olduğu ülkelerden birisi de Cezayir'dir.
Bağlantısızlar bin dokuz yüz altmış dörtte Belgrad'da, hangi devletin başkenti? Yugoslavya'nın başkentinde Tito'nun öncülüğünde bir araya geldiler, e, ve bir konferans düzenlediler ve bu konferansta A B D ve S S C B'ye hitaben barış çağrısını yayınladılar. Yani artık ne soğuk savaş ne sıcak savaş, insanların barış içerisinde bir arada yaşamasını sağlama çalışmalarının, çabalarının arttığını görmekteyiz. Ee, bu çağrıda sömürgeciliğe ve koloniciliğe karşı çıkıldı. Ee, Güney Afrika'da Kongo, Angola ve Cezayir, e, Afrika'nın kuzeyinde, bunlarda bağımsızlık mücadeleleri, savaşları vardı. Bağımsızlıkların desteklenmesi kararı alındı. Yine Güney Afrika Cumhuriyeti ki, e, Avrupalı Afrika'yı istila etmiştir, sömürgeleştirmiş, e, bir kısım yerlere de kendi vatandaşlarını götürüp yerleştirmiştir. Orayı vatan olarak sahip çıkmıştır. Dolayısıyla Güney Afrika e, Avrupalıların yoğun olarak yerleştikleri bir bölgedir. Beyazlarla siyahların bir arada yaşadığı bir ülkedir. E, ve bu ülkede yaşayan beyazlar siyahlara karşı ırk ayrımı yapmaktaydı ve bu ırk ayrımına karşı çıkılmıştır. Yine e, Filistinliler yurtlarından, yuvalarından atılmışlardı İsrail Devleti'nin kurulmasıyla birlikte. Mülteci durumuna düşürülmüşlerdi. Filistin e, mültecilerine ve genel itibariyle Filistin vatandaşlarının haklarının tanınması, bunun devamında nükleer silahların yasaklanması e, kararlarının bu çağrıda yer aldığını görmekteyiz. bin dokuz yüz altmış dört yılında yine aynı yıl Mısır'da ikinci defa toplandı üçüncü Dünya ülkeleri ve e, burada da Barış ve Milletler Arası İşbirliği programı yayınlandı ve bu programda da yine e, Belgrad'da alınan kararların benzeri kararların kabul edildiğini ve dünyaya ilan edildiğini görmekteyiz. Bağlantısızlar üçüncü toplantısını e, Zambiya'nın başkenti e, Lusaka'da yapmışlar ve elli dört ülke katılmıştır. Yani Bağlantısızlar Hareketi'ne katılan e, ülke sayısı her geçen gün artmıştır. E, yeni bağımsızlığını kazanan, kazanan e, Afrika ve Asya'nın e, bir kısım ülkelerinin e, bu hareket içerisinde yer aldıklarını görmekteyiz. Bağlantısızlar Hareketi dördüncü toplantısını iki bin altıda Küba'da yapmış ve bakınız nedir? Ülke sayısı yüz on sekize çıkmıştır. Ee, Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerin çoğunluğunu Bağlantısızlar Hareketi oluşturmaktadır. Nüfus olarak önemli bir kısmını Bağlantısızlar Hareketi'nin mensubu devletler oluşturmaktadır. Ancak bunların hiçbirisi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nda veto hakkına sahip bir devlet değildir. Dolayısıyla nedir? Ee, Çok ülke sayısına sahip olmalarına, teşkilatlı örgütlü olmalarına rağmen e, dünya siyasetinde etkin bir yer edinememişlerdir. Önemli bir mesele Arap-İsrail savaşları ve büyük devletlerin politikaları bu dönemin en önemli konularından birisi. Çünkü güncelliğini e, hiç kaybetmeyen, günümüzde de koruyan konulardan birisi Arap-İsrail ilişkileri, Arap-İsrail savaşları. Arap-İsrail ilişkileri ve savaşlarına baktığımızda e, bu döneme kadar, yani yumuşama dönemine kadar olan süreci daha önce anlatmıştık. Kısaca işte nedir? E, bin dokuz yüz on yedi Balfour Deklarasyonu, e, Yahudilere, Yahudilere İngiliz Dışişleri Bakanı bu bölgede bir devlet kurma sözü vermişti. E, ve Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı bu coğrafyayı kaybetti. Ee, Osmanlı çekilmesinden sonra Yahudiler bölgeye göç etmeye başladılar ve Yahudiler e, gerek toprak satın aldılar, e, gerek e, sahip oldukları toprakların miktarını artırdılar, gerekse nüfuslarını artırma yoluna gittiler. Ve e, Filistin Birleşmiş Milletler e, denetiminde bir bölgeydi. Filistin'i e, manda yönetimi olarak Birleşmiş Milletler güya İngilizlere vermişti. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde e, İngiltere Filistin'deki manda yönetimini kaldırmış ve aynı tarihte İsrail Devleti de kuruluşunu ilan etmişti. İşte bölgede bir Yahudi devletinin, yani İsrail Devleti'nin kurulmasına Araplar tepki göstermişler ve ilk savaşlar bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Arap-İsrail savaşları olarak yaşanmış ve bu bin dokuz yüz kırk sekiz yılındaki Arap-İsrail savaşlarında e, Ürdün, Suriye, Lübnan, Mısır, Suudi Arabistan, Irak, neredeyse Arap devletlerinin önemli ne kadar devleti varsa hepsi birlikte hareket etmişler. Ancak bu süre, bu savaşta nedir? Ee, İsrail bütün Arapları yenmeyi başarmış ve sahip olduğu toprakları bin dokuz yüz kırk sekiz savaşları sonucunda genişletmiştir. Ee, ve yine bu süreçte bin dokuz yüz elli altı e, Mısır-İsrail Savaşı var. Aslında bin dokuz yüz elli altıda olay Süveyş krizi olayıdır. Süveyş kanalı bin sekiz yüz altmış yedide açılmıştı. Fransızlar açmıştı. Sonra Mısır'ı İngilizler işgal etmişlerdi. Mısır bir İngiliz sömürgesi haline gelmişti. Mısır bağımsızlığını kazanmasına rağmen Süveyş kanalındaki İngiliz hakimiyeti devam etmekteydi. bin dokuz yüz elli altı yılında Mısır Devlet Başkanı Cemal Abdülnasır dedi ki Süveyş kanalındaki bütün haklar İngiltere'ye, e, İngiltere'den e, Mısırlılara devredilecek. Fakat İngilizler bunu kabul etmediler. E, Fransızlarla birlikte hareket ettiler ve doğrudan kendileri de müdahale etmek istemediler. İsrail'i destekleyerek İsrail'i ne yaptılar? E, Mısır'a saldırttılar ve e, Yine bu savaşlarda da İsrail'in toprak kazandığını, sınırlarını genişlettiğini görmekteyiz. Fakat bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri baktı ki e, Arap dünyası, İslam dünyası genel itibariyle nedir? Rusya'ya yakınlaşmaya başladı. Neden? E, gerek İsrail'i Batılılar destekliyor, gerek e, Süveyş krizinde yine Batılılarla Araplar arasında bir sorun var. E, bunun sonucu A B D'nin de bölgedeki etkinliğini kaybetmesi demekti. E, Süveyş krizinde İngiltere e, Mısır'ı, Arapları desteklemiş ve İngiltere Fransa'nın bölgeden çıkarılmasını sağlamıştır. Ama sonuç olarak yine bin dokuz yüz elli altı Mısır-İsrail Savaşı'nda e, ne yapmıştır? E, İsrailliler Mısırlılardan toprak almayı başarmıştır. Yani şu haritaya baktığımızda İsrail aslında iç bölgelerdeydi. Zamanla Akdeniz kıyısında şu bölgede e, toprak kazandılar ve yukarıdan aşağı doğru devam ederek e, burada Akabe Körfezi, yani Basra e, Akabe Körfezi, yani Kızıldeniz'e açılabilecekleri bir güzergah yol bulmuş oldular. bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşları var. Ee, bunun nedeni işte şurası, Akabe Körfezi'ne İsrail'in inmek istemesidir. Yine İsrail'in Kudüs'e müdahale etmesidir. Kudüs, Müslümanlar, Hristiyanlar ve Musevilerce kutsal sayılan bir şehirdi. Kudüs, e, Musevilerce, Yahudilerce kutsal. Niye? Onların e, ağlama duvarı ve Hazreti Süleyman Tapınağı önemli mekanları. Hristiyanlarca kutsal, Hristiyanların haç merkezi, e, Hristiyanlığın peygamberi Hazreti İsa'nın geldiği yer. Müslümanlarca kutsal Kudüs niye? E, Peygamber Efendimizin miraca çıktığı mescit, yani Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yer yine Kudüs. Ee, yine Müslümanların ilk kıblesi de Kudüs'tü. Onun için Müslümanlar da Kudüs'e özel bir önem vermekteydi. Kudüs'ün e, Yahudiler tarafından işgali bütün İslam dünyasının tepkisine neden olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş üç yılına gelindiğinde ise e, Suriye ve Mısır birlikte hareket ettiler. Kime karşı? İsrail'e karşı. E, Yom Kipur Savaşı. Yom Kipur Yahudilerin e, kutsal ayı. Müslümanlardaki Ramazan oruç ayı gibi e, onların işte daha çok e, ibadetle meşgul oldukları bir süreç. Bu süreçten e, Mısırlılar e, ve Suriyeliler yararlanmak istediler. Savaş açtılar. Fakat bu savaşta da e, ilk başlarda Suriye ve Mısır cephelerde ilerlemesine rağmen ilerleyen süreçte İsrail yine bunları yendi ve bunlardan toprak almayı başardı. Kısaca yapılan bütün savaşlarda İsrailliler Arapları yenmeyi başarmışlardır. Ve E, sınırlarını genişletmişler, yeni topraklar kazanmışlardır. E, bu İsrail-Arap savaşlarının yaşanması dünyada e, petrol krizinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Çünkü Arap coğrafyası petrolün e, çok e, olduğu, çıkarıldığı bir yerde. E, Avrupalı devletler İsrail'i destekliyorlar. Arap devletleri de ne yaptılar? Dediler ki siz İsrail'i destekliyorsunuz, biz de size petrol satmıyoruz. İşte bu durum Batılılarla e, Müslümanlar arasında petrol krizinin ortaya çıkmasına neden olmuş. E, Arap ülkeleri bir araya gelerek işte e, petrol ihracı, ihraç eden ülkeler birliğini e, OPEC'i kurmuşlardır. Bunun sonucunda petrol alan Avrupa ülkeleri de e, kendi aralarında bir araya gelmişler ve e, şunu yapmışlardır. Araplardan pahalı olarak petrolü satın almışlar. E, petrolden binlerce çeşit farklı ürün elde ediyorlar. E, mamul madde haline getiriyorlar ve bu ürünleri yine pahalı bir şekilde Arap coğrafyasına satmışlardır. Yine bir kısım Arap devletleri kazandıkları bu paraları Avrupa bankalarına yatırmışlar. Bu işten yine karlı çıkan Avrupalılar olmuştur. E, Filistinliler yani Yahudilerle e, İsrail yani Yahudilerle Araplar arasında e, Mısır'ın öncülüğünde e, Camp David anlaşmaları yapılmış bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. E, buna Sina Anlaşması da denir ve e, bu anlaşmayla e, Yahudiler yani İsrailler sahip oldukları, işgal ettikleri toprakların bir kısmından çekilmişlerdir. Bu dönemde A B D Başkanı Mısır'ı ziyaret etmiş. E, neden? Çünkü Mısır'ın S S C B'ye yakınlaşmasını istemiyor ve bunun sonucunda daha önce Mısır S S C B ile yapmış olduğu dostluk anlaşmasını feshetmiş ve A B D yardım adı altında Mısır'a e, para ve silah vermiş ve bu şekilde Mısır'ı kendi yanına çekmeyi başarmıştır. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İsrail e, Camp David Anlaşması'nı uygulamaya koymuştur ve e, bu süreçte dikkat nedir? Mısır'ın Arapların liderliğini üstlenerek İsrail ve Amerikalılarla anlaşma yapmasına, İsrail'i resmen tanımasına diğer Arap devletleri tepki göstermişler ve bu durum e, Mısır'ın Arap dünyasının lideri olma özelliğini sona erdirmiştir. Ve bu süreçte yine gerçekleşen bir olay Mekik diplomasisidir. Mekik diplomasisi A B D Dışişleri Bakanı Kissinger, Mısır'la İsrail arasında git gel git gel git gel yaparak onların bir anlaşma yapmasını sağlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ise İsrail-Mısır arasında e, Washington Anlaşması, Barış Anlaşması yapılmış ve A B D Mısır e, ilişkilerini geliştirmiş, ancak barış tam olarak sağlanamamıştır. Günümüzde de bu sorun devam etmektedir. E, Kudüs El-Aksa Camii Müslümanların önem verdiği bir yerde e, Yahudiler tarafından kundaklandı, yakılmak istendi. Bu durum bütün İslam dünyasında büyük bir tepkiye neden oldu. Bu tepkinin sonucunda Ürdün Kralı Abdullah'ın önerisiyle İslam devletlerinin Dışişleri Bakanları Kahire'de bir araya geldiler e, ve bir İslam zirvesi oluşturulması kararı çıktı. Bu kararın bir sonucu olarak da bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş yıllar arasında bugünkü İslam e, Birliği Teşkilatı'nın kurulduğunu görmekteyiz ve İslam Birliği Teşkilatı'nın e, günümüzdeki başkanı da bir Türktür, Ekmeleddin İhsanoğlu'dur. Ekmeleddin İhsanoğlu e, Türktür ama Mısır'da büyümüş, Mısır'da okumuş, daha sonra e, Türkiye'ye gelmiş, akademik çalışmalarını Türkiye'de devam ettirmiş, profesörlüğe kadar yükselmiş e, ve e, yakın zamanda da nedir? E, İslam Konferansı Örgütü'nün başkanlığına getirilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında buna bağlı olarak da nedir? İslam Kalkınma Bankası kurulmuştur. İslam Kalkınma Bankası da nedir? İslam ülkeleri arasında ekonomik işbirliğini geliştirme amacıyla kurulan bir bankadır.